1768-1774 olarak tarihe geçen Osmanlı-Rusya Savaşı, Romanzov'un barış teklifine rağmen devam etti. Osmanlı Devleti ile geçmişte harp etmiş Mareşal Münih, Katarina'ya Mora'daki Rumları Osmanlı aleyhine isyan ettirmesi için tavsiye vermişti. Katarina bir taraftan Kırım'da gizli faaliyetlerde bulunurken diğer taraftan Mora'da da aynı şekilde gizli faaliyetlerde bulunuyordu. Katarina, Mora'ya gönderdiği din adamları ve ajanları ile Rumları Osmanlılar aleyhine kışkırtma hazırlıklarına başladı. En kısa sürede Rus donanmasının Rumları desteklemek üzere Akdeniz'e geleceğini, Rumlara yeni bir devlet kuracağını vaat ettiler. Büyük Petro'nun inşa ettirdiği Rus donanması bu harpte Rusların işine çok yaradı. Birinci Rus donanması 7 kalyon 4 fırkateyn ile Baltık Denizi'nden hareket etti. Bu donanmada İngilizler ve Mora'dan gelen gemici Rumlar da bulunuyordu. Bu tarihte İngiltere ile Rusya'nın arası iyiydi. Fransa ise Rusya ile hasımdı. Rus donanması İngiltere limanlarına geldiğinde dostça karşılanmış, bazı eksiklikleri giderilmişti. Birinci Rus filosu Cebeli Tarık Boğazı'na doğru hareket ederken ikinci filo da Rusya'dan ayrıldı. Bu iki Rus filosunun Baltık'tan ayrılarak Akdeniz'e yelken açtığı haberi Fransız istihbaratı tarafından öğrenilince derhal Osmanlı payitahtına bildirildi. Ancak Osmanlılar böyle bir şeyin gerçek olamayacağını, Rus donanmasının Akdeniz'e gelmeye cesaret edemeyeceği kanısına vardı. Osmanlı hükümeti Fransız elçisini dikkate bile almadı. Rusların Akdeniz Harekatı Donanma Kumandanı Aleksi Orlov'un planı, Çanakkale Boğazı'nı kapatıp Türk donanmasının Akdeniz'e açılmasını engellemek ve ardından Selanik'ten başlatarak Mora'ya kadar süren bir Rum isyanı ve devamında Rusya'ya bağlı bir Rum devleti kurmaktı.
İsyan ilk olarak 1770 Mart ayında Mora'da 50 bin Manyalı'nın isyan etmesiyle başladı. Birkaç yıl önceden bu isyanın zemini hazırlandığı için kısa sürede isyan büyüdü. Mora Yarımadası'ndaki bu isyanda çok Müslüman kanı aktı. Rus donanması Koron limanını kuşattı. Karada ise isyancı Rumlara Rus askeri üniforması giydirilerek kara kuşatması yaptırıldı. Ancak Osmanlılar Koron'u çok iyi savundular. Muhsinzade Mehmet Paşa askerleriyle Tripoliçe'ye girdi. İlk olarak 19 Nisan 1770 günü Tripoliçe civarındaki 400 Rus askerinin örgütlediği 20 bin isyancı grubu Osmanlı askeri tarafından dağıtıldı. Rusların hepsi savaşta öldü. Bu sırada Koron muhasarasını kaldıran Rus donanması Modon'u kuşattı. Denizden gerçekleşen Rus kuşatmasına karadan yine Rum isyancılar destek verdi. Kaledeki 800 Osmanlı askeri 30 bin isyancıya karşı kaleyi savundular. Muhsinzade Mehmet Paşa 7 bin Osmanlı askerini Çatalcı Ali Ağa kumandasında Modon'a gönderdi. Osmanlı askeri hızlı bir taarruzla kaleden de Huruç harekatı gerçekleştirerek Rus ve isyancı birliklerini bozguna uğrattılar. Mora'da çıkan isyanlar neticesinde İstanbul'dan Osmanlı donanması Kaptanı Derya Hüsamettin Paşa komutasında hareket etti. Aleksi Orlov Osmanlı donanmasının üzerine geldiğini öğrenince derhal 7 Haziran 1770'te Mora'dan ayrıldı ve Rum isyancıları yüzüstü bıraktı. İsyancılar Mora'nın her tarafından Osmanlı askerlerinden kaçıştılar. İsyancılar Orlov'a kendilerini kurtarması için dil döktüyse de Orlov kendilerini kurtaramayacağını iletti. Rusların Rumları yarı yolda bırakması üzerine Mehmet Paşa kısa sürede Mora isyanını bastırdı. Rusların birinci filosu Osmanlı donanmasını karşılamak üzere hareket etti. Osmanlı donanması Rusların filosunu çekilmeye mecbur ettiyse de Kaptan Paşa daha ileriye gidemedi. Sakız taraflarına döndü.
Rus donanması Osmanlı donanmasını aramaya karar verdi. Osmanlılara daha fazla yardım gelmeden Türk donanmasını batırmak isteyen Ruslar, Osmanlı donanmasını Sakız ile Çeşme arasındaki Koyun adalarında buldular. 6 Temmuz 1770 günü öğle vakti Osmanlı ve Rus filoları karşı karşıya geldi. Osmanlı donanmasına Cezayirli Hasan Bey, Rus donanmasına İspiridov kumanda ediyordu. İki donanma birbirlerine saldırı gerçekleştirdiler. İspiridov'un baştardası Cezayirli Hasan Bey'in Burç-ı Zafer gemisine hücum etti. Hasan Bey 84 top ile İspiridov'un gemisine top yağdırdı ve geminin dümen kısmında patlama gerçekleşince Rus gemisi sürüklenmeye başladı. İki baştarda denizde çarpıştılar. Burç-ı Zafer'den Rus gemisine atlayan Cezayirli Hasan Bey ve askerleri Rusları kılıçtan geçirdilerse de Hasan Bey de yaralanarak kendi gemisine geri döndü. İspiridov'un cephaneliği patlayınca 700 Rus askeriyle gemisi battı. Çıkan patlamada Hasan Bey'in de gemisi alev aldı ve Hasan Bey yaralı bir şekilde gemiden denize atladı. Yüzerek karaya çıkmayı başardı. Osmanlı donanmasının topları Rusları çekilmeye mecbur etti. Akşam karanlığı çökünce iki donanma birbirinden ayrıldı ve Osmanlı donanması da Cafer Paşa komutasında Çeşme Limanı'na demirledi. Çeşme Limanı'na demirleyen Osmanlı donanması manevra yapamayacak şekilde üst üste demirlemiş vaziyetteydi. Bu tehlikeli durumu usta denizci olan Cezayirli Hasan Bey fark etmiş, Kaptanı Derya Hüsamettin Paşa'ya bildirmiş, Paşa ise kaleden ve boğazın girişindeki toplardan faydalanmak üzere aksi bir vaziyet yaşanmayacağını bildirmişti. Ruslar Çeşme limanında Osmanlı donanmasının bu sıklıkla dizili olduğunu görünce gece taarruzu yapmaya karar verdiler. Rus donanması Osmanlı gemilerini ateş ederken top dumanları arasından sızan küçük gemiler attıkları ateşler ile Osmanlı donanmasından bir geminin yelkenlerini tutuşturmayı başardılar.
Çok sık bir şekilde yan yana duran gemiler sıra sıra yanmaya başladı. Alevler bir gemiden diğerine sıçradı. Koskoca donanma yanmaya başladı. Gemilerin barut depoları infilak etmeye başlayınca çıkan yangınlar neredeyse bütün gemileri batırdı. Osmanlı donanması 1571 yılındaki İnebahtı Deniz Muharebesi'nden sonraki en büyük deniz yenilgisini Çeşme baskınında aldı. Tarihe Çeşme baskını olarak geçen bu hadise Avrupa'da büyük yankı buldu. Rusların prestiji ciddi derecede arttı. Ruslar bu galibiyetten sonra Sakız Adası'na saldırdılarsa da kaleden yapılan şiddetli topçu atışına karşı mukavemet edemediler. Durum çok hassastı. Rus donanmasının İstanbul önlerine gelmesi söz konusu olmuştu. Alelacele eski gemiler onarıldı ve İstanbul'daki birkaç gemiyle birlikte derhal Çanakkale Boğazı'nı kapatmak üzere buraya geldiler. Kaptanı Derya Hüsamettin Paşa bu yenilginin sonucunda görevinden alınarak Rodoslu Cafer Paşa Kaptanı Deryalığa getirildi. Cezayirli Hasan Bey'in ise derhal Çanakkale'ye gelmesi emredildi. Çeşme vakasından sonra Rus donanmasında bulunan İngiliz Amiral Elphinstone, Boğaz'ı zorlayıp toplarını İstanbul üzerine çevirip Osmanlı Devleti'ne en ağır sulhu dayatmanın iyi bir plan olacağını söylediyse de Orlov Boğaz'dan geçmenin çok zor olduğunu dile getirerek bu planı tehlikeli buldu. Orlov donanmasını Limni adasına çevirdi. Limni Kalesi kuşatması başlayınca Osmanlılar burada çok ciddi bir şekilde direndiler. 10 Temmuz 1770 günü Limni şehirleri düştüyse de kale direnmeye devam etti. Limni'ye yerleşen Rus donanması Çanakkale Boğazı'nı zorlamaya karar verdi. Baron de Tott acele bir şekilde burasını takviye etti. Hem Anadolu hem Avrupa tarafına karşılıklı top tabyaları diktirdi. Ruslar Boğaz'a karşı yapılacak olan saldırının başarılı olma ihtimalleri zayıf olduğundan hücumdan vazgeçtiler. Limni adasını ele geçiren Ruslar bir türlü ada kalesini düşüremediler. Kaledeki garnizon ve hatta halk çok iyi bir şekilde müdafada bulundu. Çanakkale'de bulunan Cezayirli Hasan Paşa'ya beylerbeylik ve iki tuğlu paşalık verildi. Cezayirli Hasan Paşa ne suretle olursa olsun Limni adasının Ruslardan kurtulmasının gerekli olduğunu söyledi.
Cezayirli Hasan Paşa gece karanlığından faydalanarak emrindeki ordu ile Limni adasına çıkmayı başardı. Rus ordusu Cezayirli Hasan Paşa'nın askerleriyle ve donanmasıyla üzerine geldiğini öğrenince derhal kara kuşatmasını kaldırdılar. Sıra sıra bütün limanlar temizlendi. 24 Ekim 1770 günü gerçekleşen deniz savaşında Ruslar donanmasıyla kaçtılar. Cezayirli Hasan Paşa kısa sürede Limni adasından bütün Rus kuvvetlerini atmayı başardı. Rus donanması Ege Denizi'nde bir iş göremeyeceğini anlayınca Paros adasına geri çekildiler. Cezayirli Hasan Paşa hem Boğaz ablukasını yarmış hem de Limni adasını kurtarmıştı. Bu suretle kendisine Gazi ünvanı ve altın çelenk verildi. 1700 Ekim ayında ise kaptanı deryalığa getirildi. Kışı Paros adalarında geçiren Rus donanması 1771 yılında Midilli, Rodos ve Eğriboz adalarına hücum ettilerse de muvaffak olamadılar. Rus donanması 1774 yılındaki Kaynarca Antlaşması imzalanana kadar Akdeniz'de varlığını sürdürdü. Bir ara Bodrum Kalesi'ne saldırdıysalar da burayı da alamadılar. Suriye ve Mısır'da iç isyan çıkarmak istediler, yine de başarılı olamadılar. Akdeniz'de Osmanlı donanmasını yakmayı başaran Ruslar daha fazla umduğunu bulamadılar. Bu suretle 1768-1774 Osmanlı-Rus Harbi Kırım, Rumeli ve Kafkasya'da devam edecektir.